E, vajenden ses gelmesi, e, vajene hava kaçması, e, vajenden gaz çıkma problemleri bayanları ciddi bir şekilde rahatsız etmektedir. E, ilişki sırasında yürürken, spor aktiviteleri e, durumlarında vajene hava girişi olabilir. E, zorlanma ile birlikte, ıkınmayla, yürürken, spor esnasında veya ilişki sırasında vajenden ses çıkması, gaz çıkması gibi durumlar olabilir. Bu da bayanları ciddi bir şekilde rahatsız etmektedir. Vajene e, hava girmesi, vajenden gaz çıkması veya vajenden ses gelmesinin sebepleri nelerdir? Vajen zamanla esneyen, gevşeyen ve sarkan bir dokudur. Ee, özellikle e, iri doğumlar, normal doğumlar, ağır egzersizler gibi durumlarda vajen ön ve arka duvarı esner ve e, sarkmalara neden olur. Bu da ilişki sırasında e, vajene hava girmesine neden olur veya ağır spor egzersizlerinde vajene hava kaçmasına sebep olabilir. Bunlar da zamanla, eforla, ilişkide e, vajenden ses çıkması, vajenden gaz gelmesine sebep olabilir. E, vajenden ses gelmesi durumlarında tedavide neler yapıyoruz? E, ameliyat, lazer ve pelvik taban egzersizlerini öneriyoruz. Eğer hastada ciddi sarkmalar ve gevşemeler varsa bu hastalara vajinoplasti yani vajeni daraltma ameliyatları yapıyoruz. Sarkan, esneyen dokuları çıkartarak vajen girişini ve vajeni daraltıyoruz. Eğer şikayetlerimiz erken aşamada ise, e, vajen girişinde ciddi bir açıklığı yoksa bu hasta grubuna ise lazer uyguluyoruz. E, lazerin prob yardımıyla tüm vajen dokularına e, sirküler bir şekilde, yani dairesel bir şekilde atımlar yaparak o bölgelerde gençleşme ve sıkılaşma sağlıyoruz. Diğer bir tedavi ise pelvik taban egzersizleri. E, pelvik taban egzersizlerini yaptığımızda o bölgelerde kas aktivitesini arttırıyoruz ve bu da vajen girişini ve vajen duvarı boyunca bir sıkılaşmaya e, neden oluyor. E, bu durum bayanlarda ilişkiden kaçınma, e, ilişkiye girememe, özgüven kayıpları, sosyal ortamlardan çekinme, spor egzersizlerini yapamama gibi durumlara neden olabilir. E, biz bu çok yönlü bir tedavi. E, bunda e, ameliyat, lazer e, ve pelvik taban egzersizlerini uyguluyoruz. E, uzun süreli bir tedavi olabilir çünkü fonksiyonlarını yerine getirdiğimiz için o yüzden tecrübeli ve deneyimli jinekologlarca yapılması ve takip edilmesi gerekiyor. Ama merak etmeyin, tedavisi mümkün.